Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sen bilirsin kargosu hazırlayacağız. Kime? Dilek Tanrıkulu Hanım'a hazırlayacağız. Arkadaşlar, Dilek Hanım demiş ki Fatma Hanım, çeşidim olsun, çeşidim çok olsun, küçük de olsa tüm türlerinize talibim demiş. Arkadaşlar, en sevdiğim böyle kargo yapma türü. Çünkü gerçekten diyorum, yani bu bitkiler arkadaşlar ne kadar küçük olursa da olsun bir şekilde büyüyorlar. Allah-u Teala onlara bir yol veriyor. İşte kendisi yazmış arkadaşlar bunu bunu gönder diye ama kimisi var, kimisi yok. O yüzden şimdi şöyle, yani bundan fazla fazla göndermek istiyorum ama arkadaşlar şöyle kenarlıklı olsun istiyorum. O da işte bakın şu çok güzel. Leş kaktüsleri, leş kaktüslerinden de elime gelen hepsinden hemen hemen gönderiyorum. Geçen gün arkadaşlar, geçen hafta, geçen gün diyorum, biliyorsunuz biraz önceki attığım hovartayı tamamen göndermiştim. Onu gönderdiğim için de arkadaşlar bakın. Aa, arkadaşlar Uğur böceği. Bakın. Uğur böceği.
Şimdi şöyle arkadaşlar şu baldiyi alayım dedim. İnşallah altındaki yaprakları da kırılmadan gider. Altından şöyle yapraklar çıkmış. Bir de size bir şey göstereceğim. Bu benim diğer balkonumda daha fazla, bakın arkadaşlar. Dolu gibi bir şey yağmış. Ve çiçekleri böyle hepsini delmiş. Ama normalde özlerinde sağlam olduğu için arkadaşlar, özleri sağlam olduğu için ben de böyle gönül rahatlığıyla gönderiyorum. Havartiye. Arkadaşlar aşağıda bizim komşular üst katta evi yaptırıyorlar. İnanın 3-4 aydır ev yaptırıyorlar. Evi kırdılar, yeniden yaptırdılar. Çok bir değişiklik de yapmamışlar. Ne diye o evi o kadar kırar yıpratırsın. Aşağıda onu konuşuyorlar. O yüzden ben de böyle biraz şu kenarı kırmızılıdan demişti arkadaşlar. Şurada varmış.
Ya bir dakika, nereye iniyorsun sen ya? Yok bunları. Varsa annenin evindeyken izin alırsın. Onlardan işte iki tane kendileri satıyor değil mi?
Şöyle arkadaşlar, graptoların çok daha iyileri vardır. Onlardan koyarım. Ama şöyle bir şey de var.
Ne diye bakacağız? Komple ya. Eymen.
Şunun büyüğünden bakıyorum. Şunun da büyüğü var.
Komple, komple.
Banyo lavabosu.
Konya'da alırsak diye bakabilirim. Alayım da çık. Ya benim iki aşağı çok yukarıda zaten yok, biliyor musun?
Bunlardan koyacağım arkadaşlar. Bunları başka yerden, daha büyükleri var. O şekilde koyarım. Bakın bunlar da büyümüş. Bakın şunlar da delinmiş yapraklar. Bakın. Dolu gibi bir şey vurmuş. Şöyle iki tane ayeniumum var arkadaşlar. Bunlar bayağı bir böyle şeylerden, özellerden. Şu arkadaşlar, şu bilemedim özel tür mü yoksa şunun büyüğü mü bilemedim. Şimdi söker gönderirim. Özel tür çıkar. Özel türümü de göndermiş olurum arkadaşlar. Onu da istemiyorum yani. Özel türlerimi üretmek istiyorum. O yüzden o kalsın. O yüzden o kalsın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Fred büyük kalmadı. Şöyle Fred yapraklardan yollayacağım. Şöyle şu bronzelerden arkadaşlar tuttuğum anda dökülüyor. Tuttuğum anda bakın şunun arkadaşlar, şunun yavru olanını aradım ama bulamadım. Olsun, bunu göndereceğim. Bu benim anaç. Arkadaşlar aldığım parayı hak etmek benim için en önemli şey şu. Bakın. Aldığım parayı hak edeyim de arkadaşlar. Bakın. Verigate. Ondan sonra şöyle bakın arkadaşlar. Bakın. Şunun şöyle buraya şöyle düşmesi lazım. Bunun yapraklarından pembe oluyor. Bundan koydum. Bundan koydum arkadaşlar. Koymadıklarım ne var? Bundan, şundan koymadım, onu içeriden koyacağım. Daha büyük koyacağım. Şunları koydum.
Arkadaşlar bir sürpriz yapacağım. O sürprizi sonuna doğru size göstereceğim ne koyduğumu. Bakın küçük de olsa Fatma Hanım bana türüm çok olsun koy dediği için arkadaşlar bundan da koyacağım. Ondan sonra şunlardan yine koyarım. Bunun makasla kesilmesi lazım aslında şuradan. Şuradan bakın çok yavrulamış da yavrulamış. Arkadaşlar aşağıya gitti. Aşağıya düştü. Tüh. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunlardan şöyle. Bakın arkadaşlar bu çok güzel bir çiçek. Çok güzel bir onun büyümesini bekliyordum. İyi ki de kesmişim. Çünkü dibinden 3 tane birden geliyormuş. Yani ondan bir tane daha var. Bir kargo daha hazırlayacağım. Bunu ona göndereceğim. Bir tanesini de hep söylüyorum ya. Allah-u Teala bitti dediği gün bitecek arkadaşlar. Bitti demeden bitmiyor işte. Şunu aşağıya düşürdüm. Arkadaşlar dün değil ondan önceki bir videoya bir arkadaş yorum yapmış. Şimdi ismen hatırlamıyorum. Kendisine de teşekkür ediyorum. Fatma Hanım diyor, senin bizlere gönderdiğin kırmızı diyor şu sedum türlerinin işte benzerleri, yani arkadaşlar hepsi hemen hemen aynı değil ama kızarmış şekliyle birçoğu da aynısı.
Onu diyor Instagram'dan diyor işte 200 liraya dahi diyor satan var diyor. Bu şu küçücük kellesinden bahsediyor. 200 liraya dahi diyor satan var diyor. Sen bizi diyor demiş, yazmış. Ne kadar güzel uygun uygun bir sürü bitki göndermişsin. Biz çok daha farkında değilmişiz gibi bir şey söylemiş arkadaşlar. Açıkçası o kadar memnun oldum ki, o kadar, o kadar mutlu oldum ki arkadaşlar. Yani böyle düşünmüş olmasına. Evet gerçekten kendim yetiştirdiğim için arkadaşlar. Seradan alsan, seradan hani getirmeyi de düşünüyorum bazen. Seradan alacak olsan mecburen kendine göre bir şeyin olacak arkadaşlar. Söyleyemiyorum. Bir dakika. O kadar ki şöyle kestim. Büyür mü? Şansını arkadaşlar bilmiyorum. Büyür inşallah. Seradan getirdiğin zaman lafı söyleyemedim. Mecburen bir fiyatlandırması olacak. Ama kendi yetiştirdiklerimi farkındayım arkadaşlar. Uygun uygun gönderiyorum. Bilerek uygun gönderiyorum. Herkes edinsin. Herkesin olsun. Bunlar da bir zaman sonra camların önlerinde dolup taşıp arkadaşlar artık aşağıya asılıyorlar. Aşağıya inanın aşağıya düşecekler diye böyle ödüm kopuyor. Ve şundan bahsediyor arkadaşlar. Şunun 200 liraya satıldığından bahsediyor. Ben sen bilirsin kargosunu da gönderiyorum. Şunlar büyüdüğünde de onları da göndereceğim arkadaşlar. Şunları keşke ayırabilsem birbirinden. Hazır şuraya gelmişken elimde bıçakla. Çünkü bunları eğer birbirinden ayırmazsan dördü maalesef bir tane şeyi büyütmüyor. Bir bitkiyi bir kök dört kafayı büyütmüyor arkadaşlar. Bunu da şöyle koyuvereyim. Bu ikisi de böyle büyüsün. Allah-u Teala bunlara bir bereket veriyor. Çok şükür. Şu camın önündekiler böyle ufaktan ufağa baya baya azalmışlar ama yine var. Buraya kalanço için gelmişken mesela şunlar var, şu var, şu var, bu var. Bunları kesip mecburen göndereceğim. Şunları bir daha ayıracağım.
Şöyle ikisini birbirinden de ayırdım. Şuraya koyayım arkadaşlar. Bu burada büyüyüversin. İnşallah tutar. İnşallah da güzel güzel birinize gönderirim. Şimdi geldik bu balkona. Bu balkonda nelerimiz varsa diyorum ya arkadaşlar, ney büyümüşse, ney gönderilebilecek kıvama gelmişse hepsini büyük bir zevkle gönderiyorum. Biliyorsunuz burada gönderebileceğim bir şey var mıdır? Şu an yok. Diğer kargolara koyabileceklerim var. Şuradan başlayacağım arkadaşlar. Grab'da koydum aslında. Şunları koyarım diyordum. Bunlar bakın böyle büyüdü. Kocaman olmuşlardı ama hepsi delik deşik olmuşlar. Yağın. Şundan koydum. Ondan sonra şunu koyayım arkadaşlar. Bu bonsai gibi bir ağaç oluyor. Bu çok güzel oluyor. Ama onu da ya buzlu yağmur yağmış gibi, böyle buz yağmış gibi. Mesela şunlar arkadaşlar, şunlardan aşağıya düşürdüm ya. Bundan şöyle çok diplere girsin istemiyorum bebekler. Şöyle şirek. Bakın arkadaşlar, şu ne zaman büyüyecek, artık bunu kargoda gönderemeyeceğim diye ben düşünürken buradan bir tanesi büyümüş. Havartiya. Bir de şurada havartiya vardı arkadaşlar. Hatırlıyorsanız şeffaf havartiya dediğim. Şundan da var.
Şundan bir tane vardı geçen videoda hatırlıyorsanız, koptu. Şuraları bir yere ektim ama göremiyorum. Köklendiyse gönderirim dedim ama çürüdü mü ne yaptı? Gözükmüyor. Bakın arkadaşlar şurada şey var. Pollux var. Polluxlar büyüdüğünde çok çok büyük oluyor. Devasa boylara ulaşıyor. Daha büyüğü var mı? Var. Bakın. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim ben. Şimdi cumartesi pazar kargoyu hazırlıyorum. Pazartesi gün kargoya veriyorum. Ve pazartesi gün kargoya veriyorum. Hafta içerisinde siz bana yazdığınız zaman arkadaşlar ben şöyle mecburen bir dahaki haftaya bekletmek zorunda kalıyorum. Çünkü video hazırlayamıyorum. Videoyu hazırlayamayınca da tabii ki herkes, ben de olsam yani videolu görmek isterim, bana ne geliyor. Hazırlayamadığım için de bir dahaki haftaya kalıyor. Bitki göndereceğiniz zaman arkadaşlar, öyle bir sipariş vereceğiniz zaman onu göz önünde bulundurun. Geçen sefer demiştim ki size şeffaf Haworthia'dan 3 tane var bende demiştim. Şimdi görüyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın. Gidiyor. Bakın. Çok ilginç. Ve nereye kadar gidiyor acaba? Gidiyor. Şunu da buradan alayım. Şimdi arkadaşlar farkındaysanız bitkilerim küçülmüş ve sen bilirsin kargosu gönderirken benim de en çok dikkat ettiğim şey büyük bitki, fazla bitki göndermeye çalışıyorum. Fakat ufak tefek istemeden Böyle ufak tefekler kalmış. Büyükler de var tabii ki de. Ama ufaklarım kalmış. Ben hani bu konuda asla böyle şeyde kalmak istemem arkadaşlar. Kimsenin ne hakkında kalmak isterim. Tabii ki alan hani bunu bilerek arkadaşlar, bunun bilincinde alıyor. Bu arada yonca. Ama şöyle var, bir tepsi var. Fakat ben bir tane bu arkadaşa siyon göndereceğim. O da tam köklenmek üzere arkadaşlar. Şöyle özel tür Dilek Hanım size siyon gönderiyorum. Bunu da yani istediğim boyutta tür olarak çok gönderdim arkadaşlar. Fakat boyut olarak istediğim boyutta bitki gönderemedim. İstediğim boyutta bitki gönderemediğim için arkadaşlar siyon gönderdim. Yani sen bilirsin, kargolarının kargo ücreti de zaten bana ait. Hani yine de karşıladığını düşünüyorum. Kimsenin hakkı bende kalmasın. Yine de bitki alan arkadaşlarım, hakkınızı helal edin. Böyle bir yola giriyoruz. Böyle bir şeyler yapıyoruz. İşte bu son zamanda gönderdiğim kargolara siyon koyacağım arkadaşlar. Özel tür koymuş olayım. En azından giden kişinin de gönlü olsun. Bir tane anaç bitki gönderdim. Anaçım çok hızlı büyüyor arkadaşlar ve emin olun böyle birkaç aya kalmaz kocaman yine bir bitki olur. Benden giden bitkilerden herkes memnun. Rabbime şükürler olsun. Tesbih falan koymuştum. Şimdi arkadaşlar şimdilik videoyu böyle kapatayım. Bundan sonraki videoları bir bakalım. Bundan sonraki kargolara bir bakalım. Neler göndereceğiz. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.